Dil öğretmeniyim. Alman Dili Edebiyatı mezunuyum. Şirketteki pozisyonum CISO. Hayatımda ilk kez zamanın bana karşı olmadığını hissediyorum. Bu adamlar gerçekten konularını çok çok iyi bilen adamlar. İsmim Koral, 35 yaşındayım. Eski öğretmenim, dil öğretmeniyim. Alman Dili Edebiyatı mezunuyum. 2018'den beri Almanya'da yaşıyorum ve o zamandan beri de gayet sıradan büro işlerinde çalışıyorum. Basit işler ve sayenizde onu da geride bırakmış oldum. Information Security, yani InfoSec Consultant aslında rolüm ama şirketteki pozisyonum CISO. O kadar rahatladım ki yani artık hayatımda ilk kez zamanın bana karşı olmadığını hissediyorum. Öyle söyleyeyim. Kurs bittikten sonra da recordinglerden hani kendi tempomda takip edip oradan her şeyi notlarımı ala ala gayet güzel. TryHackMe odaları dahi yavaş da olsa her gün çalışarak. Yani bütün arkadaşlarım benden hızlıydı. Dedim yok. Hani bu benim tempom bu. Yavaş yavaş yapacağım ama olacak. Kurs çok iyiydi, gayet iyiydi ve hala oldukça güncel. Yani gerçekten çok iyi tasarlanmış bir kurs. Hocalar gerçekten tecrübeli ve iyi hocalar. Bu adamlar gerçekten konularını çok çok iyi bilen adamlar. Son derece memnunum. Yani mükemmel. Kursu takip ederseniz, size öğretmeye çalıştığını öğrenirseniz o zaman gerçekten bu mülakatları size hazırlıyorlar. Mutlaka girin, korkmayın, bilmiyorum demeyin. İlginiz varsa zaten öğrenirsiniz. Yani ilginiz var her şeyden önce. Vazgeçmeyin, risk alın ve çalışın. Alın teri olmadan bu iş olmuyor.